Cinayet olayı Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi Merveşehir mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre otuz sekiz yaşındaki Derya Yavuz işten çıktıktan sonra evine doğru giderken arkadan yanaşan boşanma aşamasındaki emekli polis memuru eşi M Y tarafından silahla vuruldu. Yaşanan olayın ardından ihbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları değerlendirmede boşanma aşamasındaki eşi tarafından vurulan üç çocuk annesi Derya Yavuz'un hayatını kaybettiğini belirledi. Hayatını kaybeden talihsiz kadının cansız bedeni olay yerinde yapılan incelemenin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Eşini sokak ortasında öldüren katil zanlısı koca M Y ise olay yerinden kaçtı. Katil zanlısı Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından her yerde aranıyor.